Uzun yıllar önce insanlarla hayvanlar mutlu bir uyum içinde yaşıyorlardı. Derken Oyunbozan adındaki bir düzenbaz hayvanları insanların düşmanları olduğuna inandırdı. Karmaşa hüküm sürdü ta ki kahramanlar ordusu bir araya gelip insanları koruyarak savaşı sonlandırana kadar. Lin Chang, Hayalet Surat, Mistik Sonya, Güçlü Ray. Karşınızda Kahraman 108.
Ahtapot Kalesi.
Ay ışığında koca yeşilin cezbedici yeşil gölgesinde son derece şairane bir şeyler var sanki.
Şimdi yeni iskelet maskemle Mistik Sonya'nın ödünü patlatacağım. <laughs> Aa, canavar!
Bebek gibi davranmayı kes artık. Sadece salatalık maskesi yaptım.
Niye gülüyorsun sen? Sadece korkmuş taklidi yaptım o kadar. Gözlerim için iyi oluyor. Hey, neden senin göz bebeklerin dönüyor? Ay, ay, ay. Au! Au!
Ne yapıyor?
Au! Au!
Hayalet suratın dönen göz bebeklerine baktı herhalde. Hayalet suratın hayallerine kapıldı.
Ay, hı? Beni kurtardığın için teşekkürler. Şu kafatası çok acımasızdı.
Güçlü Ray, rica ederim.
Güzel tatlı muzlar.
Güzel tatlı ansiklopediler.
Ha?
Ha?
Aa!
Şu höpürdetme sesi de ne?
Muz canavarları sonunda beni almaya geldiler.
Hı?
Cezbedici yeşil gölge. Ahtapotlar!
Ahtapot! Koca yeşilin tüm renklerini emmek için mürekkep güçlerini kullanıyorlar.
Hey! Ahtapotlar! Renklerimizi geri verin! Renklerimizi almak için hemen birinci bölüğü bulmamız gerekiyor.
Çok iyiydiniz ahtapotlar. İşte efendi oyun bozanın size verdiği lollipoplar.
Birinci bölük renklerini geri almak için gelir.
Ve o anda muhteşem ahtapot tuzağımıza düşecekler.
Çocuklar, ahtapotlardan gözünüzü ayırmayın. Ahtapot tuzağı!
Teşekkür ederim Lin Chang.
Hey, gel buraya. İnanılmaz yakışıklı görünmek için o renklere ihtiyacım var. Peki, bunu siz istediniz ahtapotlar. Ben güçlü Ray'im. Gözlerimden korkun.
Ey güçlü ahmak. Renklerin olmayınca seni neredeyse göremiyorum. Aa, hoşuma gitti.
Ah, şu sersem ahtapotlar.
Ahtapot kralı bulup renklerimizi geri almamız gerekiyor.
Ahtapot Kral, sürpriz saldırını alt ettik. Şimdi hemen aldığın renkleri bize geri ver.
Ahtapot Kral teslim olmayı reddediyor.
Ah, neden hiçbir zaman hemen teslim olmazlar ki?
Ahtapot Kral bambuyla dans etme yarışmasıyla size meydan okuyor.
Eğer sopalara dokunmadan dans etmeyi becerirseniz renklerinizi geri alabilirsiniz.
Başlayın!
Heh, bu çocuk oyuncağıymış.
Tembel ahtapotlar, sopaları hızla çevirin.
Ama hızlı dans ediyorum.
Au!
<laughs>
Au, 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 au.
Hadi Yakşa.
Kazanmalarına izin veremeyiz.
Ahtapotlar, koyu mürekkebinizi püskürtün.
Hey, bu hiç adil değil.
Hepsinin ayağı acıyacak. Bak. Dönen göz bebekleri. Gidelim buradan.
Ahtapot topları çok severim.
<laughs> Anlaşılan onlar da hayalet suratın hayallerine kapıldı.
Au, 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 au.
Önce kraldan başlayalım.
Bizi kurtaracak bir kahraman yok mu acaba? Hayalet surat!
Hayalet surat!
Merhaba ortaklar.
Ahtapot Kral bizi kurtardığın için teşekkür ediyor.
Koca Yeşil'e katılmak istediğini söylüyor. Hayalet surat, dövüş yeteneğin neredeyse hayal gücün kadar etkileyiciymiş.
Belki de hala bizi hayal gücüyle kandırıyordur.
Heh, bunu nasıl kanıtlarız?
Hayal dünyasında olsak bu tüpler olmadan da nefes alabilmemiz gerekiyor. Ciğerlerim için oksijen gerekiyor.
Bekle! Bizi burada bırakamazsınız. Durun!
Şimdi herkes yine yakışıklılığımı görebilir.
Ahtapot Kralı Koca Yeşil'e katılmaya nasıl ikna ettiniz ki?
Hayalet suratın gözlerine bakarsanız görürsünüz.
Aa, muzlu puding. Şimdi bana gri trulli diyebilirler.
<laughs>